Merhaba dostlar. Angelina Jolie'nin, Önce Babamı Öldürdüler gibi ağdalı bir isim taşıyan bu filmi çektiği dönemde, ne yapmak istediğine hala karar verememiş bir yönetmen gibi davrandığı söylenebilir. Filmin adına bakıldığında, Jolie'nin Kızıl Khmerleri ve neden oldukları acıları anlatmak için yola çıktığı düşünülecektir. Aslında 20. yüzyılın son çeyreğine girerken Kamboçya'da olanlar, sinema filmlerine yüzlerce kez konu olacak kadar öfke ve nefret, acı ve keder, kan ve ölüm barındırdığı için olması gereken de zaten budur. Ancak nedendir bilinmez, Jolie'nin filminde bu sayılanların çok azını görürüz. Kızıl Khmerler, Kamboçya'da 1975 ila 79 yılları arasında ülke nüfusunun neredeyse dörtte biri olan yaklaşık 2 milyon insanı katletmelerine rağmen, filmde bu vahşetin görünür kılındığı ya da yaşanan acıların hissettirildiği söylenemez. İnsanoğlunun işlediği en dehşetli katliamlardan birine sahne olan Kamboçya'da yaşananların yanında, Jolie'nin filmi naif bir belgeselden çok da farklı değildir. Kamboçya tarihi ve olanlar hakkında pek bir şey bilmeyen biri için, Angelina Jolie'nin filmi bir öğrenme kaynağı olmaktan uzaktır. Çalışma kamplarının ve tarlaların dronlarla havadan çekilmiş belgesel tadındaki görüntüleri ilgi çekici olsa da, bunun olanları anlatmanın en doğru yolu olduğu şüphelidir. Filmin her ne kadar o zamanlar 5 yaşında olan Long Ang'ın hatıralarına dayandığı ve dolayısıyla Ang'ın gözlerinden aktarıldığı söylense de, aktaran Jolie'nin kamerası yani onun gözleridir. Ayrıca film Ang'ın anılarına dayanıyor olsa da, senaryoyu yazanlar ikisidir. Ama Jolie ve Ang'ın birlikte seçtikleri bu anlatım tarzının, o coğrafyada yaşanmış kanlı gerçeklere ışık tuttuğu söylenemez. Başkent Phnom Penh'e girdikten hemen sonra, saatler içinde insanları şehirden ayrılarak kırsal alana çıkmaya zorlayan Khmerler, sözde sınıfsız bir toplum inşa etmek için ülkenin bütün tarihi birikiminin ve uygarlık adına sahip olduğu her şeyin üzerinden, bir Moğol sürüsü gibi geçer. Tamamen tarıma dayalı bir toplum kurma hevesi yüzünden, Kızıl Khmerler rejimi bireysel farklılıklara karşı tahammülsüz ve acımasızdır. Gözlüklü olmak, saat takmak, yabancı dil bilmek, yurt dışında okumuş olmak, kitap, para veya renkli kıyafet bulundurmak idam edilme nedenidir. Kendisi de öğretmen olan rejimin lideri Pol Pot'un talimatıyla, öğretmenlerden başlanarak, mühendisler ve doktorlar dahil olmak üzere ülkenin eğitim görmüş nüfusu katledilmiş ve aynılığa cehalet üzerinden ulaşılmak istenmiştir. Çünkü bunların her biri farklılığın ve bireyselliğin göstergeleridir. Oysa istenen aynılıktır. Aynılık onları birer sayıya çevirmenin tek yoludur. Tarlalarda ölümüne çalıştırılanlar, böylece insan olmaktan çıkarılarak sayılara dönüştürülürler. Ancak filmde bunları layıkıyla görmez, hissetmezsiniz. Çünkü altını çizerek ve büyük harflerle söylüyorum. Filmde bu acılar yeterince anlatılmamıştır. Üstelik filmin tek sorunu olanları anlatamaması değildir. Anlatmayı seçtiği her neyse onu da anlatamamış olması, ortaya ilerlemeyen bir film çıkmasına neden olur. 2 saati aşkın süresi olan filmin, mayın tarlalarındaki kısa bölüm hariç tempodan bu denli uzak olması, onu izlenmesi zor bir şeye dönüştürür.
Buna rağmen filmin tamamını izledim. Aksi bir durumda çekildiğini bildiğim acılara gözümü kapamış, o insanlara sırtımı dönmüş gibi hissetmekten korktum desem yeridir. Yapamadım. Yani kendi adıma söylüyorum. Filmi bana izleten Jolie değil vicdanım oldu. Vicdandan bahsederken vicdansızlık etmemek için Longang'ı oynayan Sareum Sray'ın hakkını teslim etmek lazım. Çünkü onun yaşından büyük, usta işi oyunu olmasaydı muhtemelen vicdanım da filmi tamamlamama yetmeyecekti. Saryum, Jolie'nin anlatamadıklarının bir kısmını o küçük yaşına rağmen sergilediği o büyük oyunu ve susarak konuşan yüzüyle anlatmayı başardı. Saryum tek kelimeyle inanılmazdı. Amerikan vatandaşlığının yanı sıra Kamboçya vatandaşlığı da olan ve evlat edindiği çok sayıda çocuktan biri de Kamboçyalı olan Jolie'nin, bu konuda bir hayli çekingen davranması anlaşılabilir bir duruma benzemiyor. Tıpkı Vietnam'a ölüm diye yetiştirilen çocukları ve Kamboçya'yı, Kızıl Khmerlerden kurtaranların da Vietnamlılar olması kadar garip bir durum bu. Çok daha iyi olabilirdi değil, çok daha iyi olmalıydı. Çünkü katliamlara yıllarca seyirci kalan insanlığın ve dünyanın, Kamboçya'ya borcu var. İyi seyirler. Gurme, 7,5.